Gerçekten sizi bu menü için ayakta alkışlamak istiyoruz. Bravo.
Tabii ki de biliyorsunuz zaten verdiğimiz oy açıklama canlı da yapacağız. Ama bunu daha önce bugünkü verdiğiniz performansı bence tarih yazması gereken gününden biri. Ya 1,5 saatte böyle zor, tehlikeli, detaylı bir menü, ya tek yemek değil, bir menü hazırlamak ve 3 kişi için inanılmaz bir şey. Ya gerçekten yani mutlaka bu iş yapan sadece anlayabiliyor ne kadar zor yani. Hatta bu menü düşmek için bile aslında kullandığınız sürecinde çok fazla bile değil. Ya düşünmek için bile çok fazla süre olmadı. Normalde biz şefler de bir menü yapmak için aylarca düşünüyoruz. Binlerce deniyoruz. Bundan sonra bir menü ulaştırıyorsunuz. Siz öyle bir şans olmadı tabii ki de. Bravo. Ya gerçekten helal size yani. Elleriniz sağlık.
Teşekkür ederiz.
İnanılmaz. İnanılmaz bir performans.
Evet arkadaşlar, tebrik ediyorum.